Box PvP sunucusunda klan işlerine girmeye karar verdim. Klan oluşturmak yerine bir klana katılacaktım ve klan aramaya başladım. Aşırı ne kadar? Klan kuracaksan para vereyim diyor. Klan ne kadar ki? Şimdi direkt parayı göndermesin. Ne kadarmış klan kurmak? Bugün klan işlerine giriyoruz. Aradığım klanı buldum. Escobar ses gelebilir misin yazayım. Klana katılacağım. Evet, Escobar'ın klanına katılacağım. Daha doğrusu bir teklifte bulunacağım bakalım. Tamam, bir dakika diyor. Gelsin bakalım ne teklifte bulunsam. Acaba klanını mı kapattırsam? Ne yaptırsam bilmiyorum şu an. <laughs> Ama bir teklifte bulunacağım bakalım. Klanın sahibiyle sesli sohbete girdik. İlk başta normal V S'ler attık. Sonra iddialı V S'lere geçtik. Hile yapmaya çalıştı ama yer mi Anadolu çocuğu? Beni dolandırdı ya.
Abi vallahi dolandırmadım.
Dolandırdın beni. Seviye beş setim varmış. En sonunda klanın sahibi oldum. İşte yaşadıklarım. Aşırı ne kadar? Klan kuracaksan para vereyim diyor. Klan ne kadar ki? Şimdi direkt parayı göndermesin. Ne kadarmış klan kurmak? Bugün klan işlerine giriyoruz. Yazayım. Slash R, bende para var. Zaten sunucuda parkur yaparak yirmi beş parkur yapıyorsunuz. Size yirmi beş para veriyor. Yani para kasmak çok kolay sunucuda. Bu biraz op olmuş. Hemen şöyle hemen yirmi beş skor yapıyoruz. Ve yirmi beş paramızı alıyoruz sunucuda. Bakın üç yüz beş gopum vardı, tamam mı? Sunucunun para birimi sağda tabloda yazıyor. Hemen hop yirmi beş yapıyorum. yirmi üç. yirmi üçte düştük. Kötü oldu. Evet, bu sefer yapıyorum. Evet, biraz zormuş. Olsun ama ben bütün paramı bu arada parkur yaparak yaptım. üç yüz beş gopum olmuş. Sunucuda ne yapsam diye düşünürken yaptım bunları bu arada. Onu da söyleyeyim. Kaç oldu? otuz bir oldu. Gidiyoruz. otuz iki, otuz üç, otuz dört. Hadi bir elli yapalım. Siz de böyle parkur yaparak sunucuda kolay para kazanabilirsiniz. Evet, bayağı şu an elli yaptık. yetmiş beşe gidiyorum. Rekor mu geliyor? Rekor mu geliyor ve düştük. Evet. Bayağı para geldi. dört yüz elli beş gopum oldu. üç yüze girdik. Hemen paramı neredeyse yüzde elli arttırdım yani. Şimdi dur bakayım ne yazmışlar sohbetten. Escobar ses gelebilir misin yazayım. Bana katılacağım. Evet, Escobar'ın klanına katılacağım. Daha doğrusu bir teklifte bulunacağım bakalım. Tamam, bir dakika diyor. Gelsin bakalım ne teklifte bulunsam. Acaba klanını mı kapattırsam? Ne yaptırsam bilmiyorum şu an. <laughs> Ama bir teklifte bulunacağım bakalım. Burada P P açıktı galiba. Ben yeni geldim, ne yapmam gerekiyor? Slash vpol. Aynen, sunucuda vpol var. Vpol komutunu kullanabilirsiniz. Escobar bir şey yazdı mı? Tam bir dakika yazdı, bekliyoruz. Burada elmas blokları falan var. Kırsam sorun olur mu? Ya delireceğim ya. Elmas blok kırsam sorun olur mu yazıyor sohbete. <laughs> Dur yazayım. Deniz olur. Kırma. Süs onlar yazayım. Her gün aktifi var. Ne diyor? Biz yirmi iki kişiyiz. Sanal liman. Ses gel MaviBlok D C genel iki. Hemen giriyorum.
Alo.
Sen neydi? Nick'in neydi? Escobar. Klan mı var senin?
Evet ve klanda iki kişi var. Yani biz arkadaş klan kurduk, tamam mı? Birbirimize vurmayalım diye. Klanda P P iyi. Yani abi nasıl?
Ya Escobar sal bak, bir tane koyacağım.
Bak Kerim Bak Kerim geberdi, kuduruyor.
Lan ne oluyor?
A F K'yı da öldüreni ne bileyim.
A F K mı? Orada kaçmaya çalışıyordum. Bot.
Aynen. A
O velet
Ee, bu, bu arada
F K iken A
kavgası.
ya bir kardeşim bir susa- susabilir misin?
koydum. Ya git ya.
Velet kavgası, velet kavgası.
Ben sana klan D C'sini atayım. Oradan gelebilirsin.
At bana.
Kabul ettin mi?
Evet. Tamam gel senin Discord'a geçelim. Burada çok kişi var.
Ya da pantomu diyorsundur.
Tamam gel şimdi abi.
Hı.
Şu anda sana klan istek atayım.
At bakayım.
Team Invite. Ee, sen nasıl seçilmiş kişi oldun?
Bilmem nasıl oldum.
Bence sen bilmiyorum.
Hı.
Ama her olsun.
Team join hit. Katıldım. S A yazayım. Hit oldum.
Aleykümselam.
Şimdi biz kaçıncıyız takım liste?
Abi team killere nasıl bakıyoruz?
Lan biz yokuz. Bilmem. <laughs> Klan sahibi killerine nasıl bakıyoruz diye.
Dur var.
İkide de yokuz. Lan siz full öldünüz mü siz?
Yo ben evet ben kendi altmış beşte sekiz kere öldüm.
yirmi yedinciyiz.
Onda da yeni başladığımda öldüm. Ama şu an adam olmadığı için kesin bak.
Ne kadar çok klan var. altmış tane klan varmış.
Evet.
Siz yirmi yedincisiniz, değil mi?
Bu, iki kişiyiz abi. O öbür arkadaş da telefondan girdiği için oyundan.
Aa, telefondan geliyor musunuz ya?
Evet.
E telefondan nasıl giriyorlar ki?
O o Java Launcher yani Po Java Launcher'da. Abi sen misin?
Ha öyle. Bedrock değil yani.
Aynen.
Tamam şimdi ne yapalım? V S atalım.
Klan V S var mısınız?
Yok biz biz V S atalım. Biz biz.
İşte onlara V S atacağız.
Hayır biz ikimiz V S atalım.
Aa düel mi diyorsun?
Aynen.
Düel.
Gel bakalım. Klan kurucusu V S ben, kim kazanacak?
Dur şu an V S'deyim. Ee, aklım.
Ama sendeki itemler ne?
Ee, Ejder. Yusi daha iyi.
Bakayım kiminki kiminki daha iyiymiş. Totem totem kullanma.
Yosi daha
Totemin gitmesin boşa. Totem kullanma. Enişte mi yedin lan?
Hayır. Normal.
Helal.
Uy dört kalp.
Ama sen altı mi yedin, ben yemedim. Sende ne? Setin ne senin protection?
Ejder düşüyor.
Bende Yoshi var.
O setten başka yedek var mı sana?
Yok bir tane var.
Aga be. Bana balta lazım.
Ne yapacağım baltayı?
Kasılacak.
Ne kasıyorsun baltayla odundan başka?
Coin kasılıyor. Göstereyim mi? Elitran yoksa verebilirim.
Elitra ver bakayım, elitra ver.
Sen nasıl seçilmiş kişi oldun ya? Nasıl oldun? Anlatsana bize.
Bu seviye bir ama bana daha, daha iyisini versene bana.
Ark
Niye seviye bir veriyorsun?
Bakayım. Adamlar al seviye dört. Bak benimki seviye üç. Seninki seviye dört.
Fişek?
Fişek. Dur ben biraz para kasayım.
Yok mu para?
Yok fakirim dur ben. Aa var.
Ne kadar para geliyor? Var mı para?
Gel gel. Var var para.
Gönder bakayım. Fişek. Eyvallah. Hatta dur ben de sana göndereyim. Zehirli patates.
Ne gör?
Al.
Uy nasıl aldın abi bunu?
Ben alırım. Senin P P'yi değil mi? Sen bayağı P P oynuyorsun.
Hem de nasıl?
Sen mi daha iyisin ben mi daha iyiyim?
Vallahi abi onu biliyoruz. İkimiz de daha iyiyiz. Aynen.
P P'yi senin.
Abi şurada bir tane pasta evi vardı. Allah'tasın oraya ki bir Allah'ın kulu girip bana mesaj atamıyordu. Ancak gelen iki ve bir geliyor. Birisi ölüyor, öbürsü kaçıyor. Ya da ikisi geliyor, ikisi de kaçıyor.
Diyorsun.
Vallahi öyle de.
O zaman iddialı V S yapalım mı iddialı?
Nasıl?
İddialı.
Nesini yapalım? Setini yapalım mı?
Ne?
Kazanırsan Yoshi set vereceğim. Sen kazanırsan kendi setini vereceğim.
Tamam.
Kabul mü?
Kabul. Nerede?
Normal işte duel. Zaten normalde atamıyoruz aynı klanda olduğumuz için.
Ama bot yok bak.
Yok, hiçbir şey yok. Sadece kılıç. Altı yama yok. Totem yok. Var mı altı yaman?
Totem yok.
Yemişsin.
Yedim.
Ben diyeyim bir tane.
Aa.
Git yerine git.
Ne yaşıyoruz ya?
Hadi üç, iki, dur ben. Lan sen setini giydin, ben giymedim ha. <laughs> Kazanacaktın öyle bak. Hiç demiyor abi setini giy diye.
Bir, iki, üç.
Tamam hadi go.
A koyabiliyor muyuz? A koyabiliyoruz ya.
Lan kullanma kullanma, yok yok.
A var mı?
Helal be helal. İki buçuk kalple. İki tatlın helal olsun, güzel.
Şimdi Yoshi set mi kazandım?
Evet.
Ama senin setin yok. Olmaz ki.
Var benim setim var.
Evet. Aa yok.
Bu bu.
Oo kafa.
Böyle.
Uy, yemin et.
Bir de bu mu? Böyle mi?
Evet. Evet. Baltan var mı? Ben sana ejder balta vereyim. Sen bana Yunus balta ver ya.
Bu ne?
Balta.
Kaç var bunda?
Bir,
Efficiency sekiz. Benimki kaç? Kalsın.
ya, bir ye- yedek yok da benim baltam. Sen nerede? Uy, adam ya.
Gel bir daha V S geleceğim mi?
Nesine?
Nesine? Altı yaman var mı altı yaman?
Var. Enişte mi normal mi? Biz tek altın elmasına. Kabul mü?
Tamam.
Oh. Geberdim bu sefer. E vurun diyor.
Lan nereye döndün? <laughs> Hadi bakayım.
Hayır. Gel. Biz tek.
Sen şey mi bastın lan? Doğru söyle. Şey falan mı bastın?
Vallahi basmadım.
Daha önceki V S'de.
Ne? Vallahi basmadım.
Büyü mü bastın kendine?
Dondu. Yemin ederim basmadım.
O setle sen beni nasıl aldın ya? Ver. Altı yama ver. Eyvallah. Lan fazla niye veriyorsun?
Hadi bundan benden hediyem olsun. Benden olsun.
Tamam. Son bir son bir V S.
Nesine?
Neyin var?
<laughs> Fakir kaldık.
Lan nasıl Yoshi set verdik ya, fakir kaldık diyor ya.
Bakayım.
Sucuğun en iyi seti var. Vuruyor muyuz? Lan hile.
<laughs> Atıldı.
Makro mu kullanıyor? Ne kullanıyor bak. Bir de yani bu sürümde makro işe yaramıyor ki. iki ve iki atılır, erkek olan yazar. Bir de noktayı da bak boşluk bırakıp öyle koymuş. Nokta öyle mi koyuluyor? Ne diyor bak, abiler yardım edin ya.
Ekle T C Klan.
Nether'da biri duruyor durmadan. Ben giderim Nether'a.
Gel abi. Karşı taraf. Hani adam yok.
Giderim. Nerede adam?
Demek bir ismimizi duymuş kaçmış.
beş yüz gopuna V S gel hadi.
Ama ben Elytra ile atabiliyorum.
Yok. Elitrasız setle.
Tamam sen Elytra. Sen set at, ben Elytra ile.
E kaybedersin.
Nasıl sen daha altın elma bir kere yeme hakkımız var, tamam mı?
Sen mi?
Ye abi bir tane altın elmanı.
Enişte değil değil mi? Normal yedin. Lan. Niye vuramıyorsun sana?
Normal.
Sen ne yaptın? Sen kendine bir şey bastın. Ben sana bir sürü vurdum.
E, bende Elytra var.
Hayır, sen kendine bir şey bastın.
Abi ne basabilirim? Kuvvet olmuş kaç para? Biz fişek parası.
Kuvvet değil. Senin canın gitmedi.
Ananı adam ölüyor, adam ölüyor. Hayır.
Lan ne oldu?
Arkadaşlar adam öldü lan. Dur ben de onu kesmeye gidiyorum.
Sen Elitra'ya nasıl canın gitmedi? Normalde iki üç vuruş ölmen lazım.
Ben şöyle bak, neredesin?
Pandayım.
Bak ben böyle sana vs atıyorum. Sana nasıl geliyor bilmiyorum da.
Şimdi sen eşli elma mı yedin?
Hayır sen yedin galiba. Ben altın tam ben altın elma da yemiyorum. Hadi altın elma da yok diye.
Tamam gel bakayım. Bir bana bir vurmasana, ben sana bir kere vuracağım. Bekle, bir kere vuracağım, bir dur.
Abi dur yenilelim.
Sen bana bir tane vur zıplayarak.
Dur şu yanma bitsin.
Vur bakayım şimdi vur. Kaç canım gidecek? Bak on beşe düştüm ben. Dörtte biri gitti.
Lan bana vur.
Bak ben sana vuruyorum. Senin on sekiz.
Ya bir...
Senin, senin kılıç, senin kılıç mı daha iyi?
Hayır aynı.
Hayır bak ben sana vuruyorum. Senin on sekize düşüyor. Sen bana vuruyorsun. Benim on beşe düşüyor.
Tam göğüslükle, tam göğüslükle vur bir de.
Sende bir şey var.
Göğüslüğe tam göğüslük yap.
Ben çünkü anladım ya, normal değil.
Göğüslük vur.
Sen beni elitrar imkanı yok, alamaman lazım.
Elitra.
Bak giy elitranı giy. Giy elitranı.
Yok yok sen vur bir. Kaç gidecek?
on sekize düşecek.
Vur bir. Daha vurmadım.
Bak on sekiz. Sen ne yaptın? Sen hile falan mı açtın? Niye senin canın gitmiyor?
Hayır. Ben de ilk defa görüyorum biliyor musun?
Normalde senin benim bir vuruşuma senin on beş canı kalması lazım bak. Şu an on beş canı kalması lazım. on sekiz gördün mü?
Seninki de aynı.
Hayır sen sen kritik vurmadın az önce. Kritik vurmadın.
Bak. Dur bekle. Dur bir canlı olsun, kritik gitmiyor.
Kritik vurunca on beş canı kalması lazım ama senin on sekiz canı kalıyor. Heh, oldu, vur bakayım kritik. Bak gördün mü? on beş can. Ne yaptın?
Vur shift.
Ne yaptın?
Shift zıpla vur. Shift zıpla vur.
Lan yoksa sende seviye dörtten fazla şey mi var? Elitra mı var sende yoksa?
Evet.
Ne var sende Elitra?
<laughs> beş var.
Ya delireceğim ya, niye demiyorsun seviye beş Elitra var diye?
Aa,
Sen demedin ben de seviye üç var sana seviye beş veriyorum demedin mi?
aa, dur bir saniye. Kız kime ait? Bana. Yaptım işte.
Sen şimdi beni dolandırdın mı?
Kastım. Hayır. Vallahi dolandırmadım.
E eşit V S diye V S atıyoruz. Sende seviye beş Elitra varmış.
Evet. Ama daha iyi yaptım.
Diyorum ben de niye niye senin canın gitmiyor diyorum ya.
Dün hani şey kestik ya beş yüz gopuna. O yüzden seviye beş taktım. Ben anlamadım ki.
Nasıl full, senin full seviye beşti. Sen sen beni dolandırdın.
Daha daha yeni yaptım. Daha yeni diyorum. Sen diyor ki hepsinde miydi diyordu. Dur sana da yapayım.
Sen beni
Kes beni. Dur benim K D gitmesin. Seni keseyim mi?
sen beni bak bak bir de keseyim mi diyor. <laughs> Ya sen sen var ya sen.
Gel tamam ben de gözlüksüz oynayacağım. Tamam gözlüksüz oynayacağım.
Beni dolandırdı ya.
Hayır vallahi dolandırmadım.
Dolandırdın beni. Seviye beş setim varmış.
Ne seti abi elli lira. beş yüz gopuna değil mi?
Diyorum niye diyorum bunun canı gitmiyor. Benim on beş canım kalıyor.
beş yüz gopuna değil mi?
Ha?
beş yüz gop. Ne gop?
Yok gel klanına gel hadi, klan kuruculuğu için.
Bir.
Kabul mü? Dur. Niye vurdun hemen? Başlamadı. Altı yemeği yemeyeceğim bak.
Ben adam. Bunu da biraz kemirdim. Altın elmayı bıraktım.
Yemek yiyeyim geç yerine. Kazanan klan kurucusu, tamam mı?
Oo, bu çok kritik. Ama ben ne kazanacağım?
Sen zaten beni dolandırdın. Sen daha ne kazanacaksın?
<laughs> O da doğru.
Hadi go.
Bir, iki, üç başla.
Allah'ım inşallah boku yemem. Amin.
Bak senin sen hadi bak.
Ananı ya bir kar. Abi bir daha gelebilir misin lütfen?
Yok.
Ama ben de elitra takılı, haksızlık.
Ya sen sen de beş seviye elitra varmış. Sen sen bana dedin ki bende üç seviye elitra var, sana dört seviye elitra veriyorum dedin.
Tamam gel, bende de dört artık.
Sen sen bana yalan söyledin.
Hayır hayır. Hadi gel dört bir daha.
Şimdi şimdi beni Discord'dan banlaman yok mu şimdi?
Yok, ben öyle birisi değilim.
Değil misin?
Ya ben Elitra P B çok seviyorum ya. Kabul et.
Ben de öyle sevmiyorum ben de. Ne, ne olacak?
Sen onunla ben dörtle.
Şimdi vereceğim bana klan klan klanın sahibi klan şeyini vereceğim mi yetkisini?
Oğlum bana dedi ki benim paramı moderatör versem.
Klan sahibi dedik ama. Vereceğim mi lan harbiden?
Ama hadi. Ama bir günlüğüne.
Verdin mi? Nereden verdin? Slash klan mı yazıyoruz?
Sunucudan. Discord Discord.
Sunucudan verilmiyor mu?
Yok. Git bak Discord'a.
Bakayım.
Neyse ama kimseyi banlama, tamam mı?
Şimdi benim atma yetkim var mı? Evet var. Her şey yetkim var şu an. Şimdi ne yapalım?
Bir bak.
Sunucu ayarlarına <laughs> her yere girebiliyorum lan.
Ama bak araları ellemesek.
Seni şimdi ben yetkini alsam ne olur?
Alamam ki.
Alamaz mıyım?
Alsam bile sunucuyu ben kurdum ya. Direkt bende şey var ya, özel yetki.
Ha, tacı tacı devretmen lazım. Bu Discord kapansa ne olur ki?
Ama bir ha yani hayır. O kadar emek boşa gider.
Lan zaten kişi yok ki Discord'da. <laughs> sekiz kişi var. Birini banlamışsınız Discord'dan. A diyor.
Nereden bakıyoruz?
Smiling Paşa tarafından banlanmış.
Nereden bakıyoruz?
Lan başka kurucu mu var?
Yasak. Evet.
Kim var başka?
yüz yirmi sekiz K arkadaş. O da evet, o banlamadı.
O mu?
X-Nord diye çocuk, onun yetki verdiydim. Şey banlama diye. O, o çocuk kendi Discord'undan bunu banlamış. Bu da benim Discord'dan onu banlamış. Ne güzel bir şey ya. Gel abi bir daha düel.
Dual mi gönderdin?
Evet. Sunucu yetkisini almasına.
Yok, kabul etmiyorum.
Şeyine. beş yüz gopuna.
Hayır, elitre yok, elitre yok. Kabul etmem.
O bir litre var ya, ben ölüyorum.
Kabul etmem. Heh.
yüz gopuna.
Ama sen şey, hayır. Niye şey yedin? altı M yedin?
Ha, sana da atabilirim.
Bende var zaten. Sen niye yedin yani?
Tabii bir kere kemir unuttum valla. Bir kere kemir.
Ya sen eşli elma mı yiyorsun lan, doğru söyle. Dur bir tane vuracağım, bekle.
Vallahi yemiyorum.
Bir tane vuracağım, eşli elma mı değil mi onu bir test etmek için.
Dur.
Bekle.
Değil. Dur abi gitti.
Lan sen eşli elma yiyorsun.
Vallahi bak bu ne?
Eşli elma yiyorsun sen.
Bu ne? Bak bu ne?
Hayır sen eşli... Dur bakayım. Ha tamam, canı dolmuyor lan. Lan şimdi mi yedin eşli elma?
Dur.
Yeme daha.
Hayır yemedim. Yemedim. Şunu yiyeyim. Kemirdim şunu. Hadi.
Eşli elma yedin sandım ya. Tamam hadi ben de yemiyorum altı elma hadi.
Bir. İki.
Yiyeyim mi altı elma?
Yo yeme. <laughs> Ye ye hadi ye.
Niye yiyeyim? Ben yiyorum hadi. Zaten sen iyisin. Ben ben bayağıdır P V P girmiyorum. Girsem var ya birkaç saat ısınsam beni alamazsın, ben sana söyleyeyim.
Bir, iki, üç. Go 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 go. O o.
Oğlum geberdim bir saniye hocam.
Hadi bakayım.
Sana vuramadım. Sana hiç vuramadım ya.
G G. Isınıyoruz yavaş yavaş.
Ee, sana bir abi atıyorum paramı.
Bana niye para atıyorsun?
Aa, para gönder yazıyormuş. Ee, gönder.
Ya otuz bir para göndermiş ya. Ben de para göndereceğiz sandım ya. Bir daha mı?
Abi ama Elitra'yla.
Doymuyor musun kaybetmeye? Elitra yok.
Elitra'yla alırım ben.
Gelmem.
<laughs> Tamam hadi.
Tamam, ben iddia etmiyorum ki, alamazsın demiyorum.
Göz, göğüslük göğüslük.
Go mu?
Başla. Go go.
Tamam. Helal, öndesin. G G.
Şimdi ben neyimi alacak? <laughs>
Yok, daha daha iddia yok. Ben klanın sahibi oldum, bitti.
Ama bir günlüğüne bile abi.
Olsun.
Olsun. Bir bakın sunucu yok yani.
Yetki vermemişsin ki o kadar. Kapatamıyorum galiba.
<laughs> Denedin mi?
Yo. Niye kapatayım oğlum senin sunucunu ben?
Ama ben
İçerik bu kadardı. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sunucuya gelmek istiyorsanız açıklamada sunucunun detayları var. O zaman bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.